Dünyada ikiyüzlülük ne zaman son bulacak?
Hmm, Gökhan, ikiyüzlülük genellikle olur. Olması da gerekir ki sen manen yükselebilesin. Eğer ikiyüzlüler olmazsa, münafıklar olmazsa, ahlaksızlar olmazsa, alçaklar olmazsa, bak alçak olmazsa yüksek olmaz. İki yüzlü olmazsa mert olmaz. Bunlar gerekiyor. Yani öyle insanlar olacak ki sen yükselesin. Aa, Mehdiyet devrinde çok azalır. Yani binde bir, on binde bire düşer. Ama sevap da düşmüş oluyor. Yani onun için Mehdi Allah fazla tutmuyor ondan sonra. Dünya hakimiyetinden sonra. yedi veya dokuz sene. Yani ikisinin arasında. Küfrün çok olması, ahlaksızın çok olması, kötü söz söylemesi Müslümanın çok lehinedir. Yani muazzam lehinedir. Asıl ihtiyaç olan odur zaten. Yani imtihanın asıl zemini oradan oluşur. Onu kaldır, e kaldıralım. Tamam, hepsini kaldırdın. Ne oldu? Çok daralsın. İmtihanın binde birlere, milyonda birlere düşecek. Ne yapacaksın? Hayır, istenmez ama olduğunda da nimettir. Yani küfrün çok olması mümin için nimettir. Makamı yükselir. Ama İslam'ın hakimiyeti o da nimettir. Sevabı azalır ama ni-, e, eğlence yönü, kalp yönü, ferahlık yönü, e, onur yönü, neşe yönü güzel. Ama yani istenen zorluktur. Yani bütün peygamberler zorlukla peygamber olmuş. Ben ne istiyor olabilirim? Kahve. Önce bir limonlu çayımız bir gelsin bakalım. Mesela çok basit şeyleri de reklamlar falan insanlara öğretip teşvik ediyorlar. İşte yemeğini başka birinin yemesi. Yediyse helal olsun, ne güzel. Ya o tenezzül edilecek bir şey mi? Söylenecek bir şey mi? İnsanın asaletine yakışır mı o ya? Ne kadar küçük düşürücü basit bir hareket bu. Sıradan bir hareket yani. Yiyorsa ne güzel, afiyet olsun, iyi. Ha sen yeme aç kaldıysan daha iyi, daha zinde olursun. Daha iyi olursun. Yiyince nereden biliyorsun çok iyi olacağını, sağlıklı olacağını yani? Mesela et geliyor, üç kilo et, pişmiş et. Oturup iki kişi yiyorlar. Ya çağır dört beş kişi hep beraber yiyin. Hepinize sağlık gelir. Yiyen sayısı artsın. Yemek dağıtılsın. Mesela tatlı geliyor baklava kutusuyla. Oturuyor tek başına yiyor. Yarım kilo, bir kilo baklavayı. Bir kilo baklava ne yapar insanı ya? Değil mi? Hayır ye yine de ama dağıtırsan kendin de yemiş gibi olursun yani baklava. Yani aynı rahatlık olur. Yani hoşuna gider. Beraber yersiniz.